Yakışıklı aç bakalım ağzını.
Aç. Ee...
Aç aç kocaman. Şiddetli enfeksiyon. Bademcikler şiş. İltihap bronşlara inmeye başlamış. Bu gece hastanede kalsa iyi olur.
Yavuz o kadar kötü mü?
Yok abi, sakin ol sen. Serumla antibiyotik veririz, dinlenir. İki üç güne kalmaz toparlar kendini.
Gördün mü? Korkacak bir şey yokmuş.
Baba, Garip nerede?
Evde. O da seni sayıklıyor valla. İyileş de gidelim, tamam mı?
Tamam.
Derin nefes al bakayım. Bırak. Bir de sırtını dinleyelim mi delikanlı?
Hayır.
Tunç mızmızlanma. Hadi.
Hayır.
Uykusu var babası ondan.
Hadi Tunç, hadi hadi hadi. Bak Yavuz abine yardımcı ol. Hadi.
Darp izleri. Bunlar ne zaman oldu?
Tunç.
Aman Allah.
Tunç bunlar ne? Tunç kim yaptı bunu? Piç kurusu!
Nihat yapma. Yapma. Nihat!
Söylesene Tunç. Tunç söylesene! Kim yaptı bunu Tunç?
Abi sakin ol.
Tunç kim yaptı bunu?
Abi sakin ol.
O Nihat hayvanı yaptı değil mi bunu? Bırak beni Yavuz! O şerefsiz yaptı değil mi bunu?
Abi sakin ol.